Biz bu kürsüden bir çağrı yaptık. Dedik ki Türkiye'nin bütün demokratları gelsin, Türkiye İttifakı'nı oluşturalım dedik. 31 Mart'ta o ittifak büyük bir zafer kazandı. Şimdi yeni bir yol yürüyoruz. Ben baba evinin kapıları herkese açık deyince arkadaşlar kadınlar alınmasın der. Ben de derim ki Cumhuriyet Halk Partisi baba evidir. Evin tapusunun sahibi erkek olduğu için, Gazi Mustafa Kemal Atatürk olduğu için baba evidir. Ama bu tapuya sahip olan kişi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu parti hem baba ocağıdır hem ana kucağıdır. Çünkü kadın erkek eşitliğine bugün bu tartışılırken bundan 100 yıl önce inanmış birisinin kurduğu bir partidir. Bunun için bu parti sekülerlerinde, dindarlarında, başı açık olanında, tesettürlünün de, güvencesizin de, yoksulun da tüm kadınların partisidir. Cumhuriyet Halk Partisi Şubat ayı boyunca 28 gün kapılarını ardına kadar açtı ve çağırdı. Dedi ki bir yola çıkıyoruz. Cumhurbaşkanı adayı belirleyeceğiz. O Cumhurbaşkanı adayımızı seçmek isteyenler gelsinler partiye kaydolsunlar. İnanılmaz bir genç ve kadın yönelimi oldu partiye. Kapılar açık, kapılar kadınlara açık, gençlere açık, bütün vatandaşlara açık. Bugün Cumhurbaşkanı adayını belirleyeceksiniz. Yarın milletvekillerini belirleyeceksiniz. Kendiniz aday olacaksınız. Kadınların dayanışmasıyla ve eşitlikçi erkeklerle birlikte en önemli görevlere sizler geleceksiniz. Onun için bir kez daha 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde 23 Mart'taki Türkiye'nin baharına, demokrasi baharına, demokrasi devrimine Türkiye'nin bütün kadınlarını davet ediyorum. Gelin, seçin, tarihe geçin. Geleceksiniz, bir cumhurbaşkanı seçeceksiniz, tüm eşitsizlikleri tarihe gömeceksiniz. İstanbul Sözleşmesi'ni yeniden imzalayacak, meclise yollayacak bir cumhurbaşkanını seçmek için, eşitlik için, mücadele için gelin, seçin, tarihe geçin. Hepinizin önünde saygıyla eğiliyorum. Gününüz kutlu olsun. Günümüz kutlu olsun. Kadınların günü çağdaş Türkiye'nin günüdür. Çağdaş Türkiye'yi yeniden birlikte ayağa kaldıracağız.